Herkese merhaba. Geçen bölüm Mekkelilerin İslam tebliğine olumsuz tepkilerinin sebepleri üzerinde durmuştuk. Bu bölümde ise olumsuz tepkilerin nasıl somutlaştığına odaklanacağız. İslam tebliğinin ilk yıllarında Mekkeliler Hazreti Peygamber'in davetine ve Allah'ın bazı emirlerini bildirmesine çok karışmamışlardı. Ancak Hazreti Peygamber'in tebliğ ettiği dinin Allah, insan, toplum, asalet, üstünlük gibi kavramları yerleşik tanımlamalardan tamamen farklı ele alarak Mekke'nin siyasi, iktisadi ve dini yapısını tartışmaya açması tepkilerini çekmiştir. Bu tepkilerin boyutu İslam'ın yayılışıyla paralel olarak artmış, kendi içerisinde birkaç aşamada gerçekleşmiştir. Müşriklerin ilk başvurduğu yol hiçbir zaman eskimeyen bir yöntem. Yalan ve iftiraya başvurup muhatabı değersiz gösterme çabası. Mekkeliler başlangıçta Hazreti Muhammed'in İslam tebliğini gelip geçici bir heves, kendi halinde bir insanın bireysel söylemleri olarak görüyorlar. Ebu Talib'in gökten vahiy aldığını iddia eden yeğeni diyerek Hazreti Peygamberle alay ediyorlar. Bir sonraki aşamada bu sefer Hazreti Peygamber hakkında akıl sağlığının yerinde olmadığı iddiasını ortaya atıyorlar. Hazreti Muhammed'in bu husustaki cevabı çok net. Aranızda kırk yıl yaşadım. Hiç düşünmüyor musunuz? Süreç içerisinde alay yerini duygusal baskıya bırakıyor. Mekkeliler Hazreti Muhammed'i yalancılıkla itham edip onu şair, kahin, büyücü, mecnun ve sihirbaz olarak niteliyorlar. Hazreti Peygamber hakkında dile getirdikleri asılsız iddialarla amaçları ona olan güveni zedeleyip toplumsal bir algı oluşturmak. Ve bu algı üzerinden insanların Hazreti Peygamber ve en önemlisi İslam tebliğine bakışına yön vermek. Diğer bir ifadeyle Hazreti Peygamber'e karşı bir algı operasyonuyla itibar suikastı gerçekleştirip insanların onun anlattığı dinden ve dile getirdiği yaşam tarzından uzaklaşmasını sağlamak. Duygusal şiddet Hazreti Muhammed'i o kadar etkiliyor ki Yüce Allah sürece müdahil olup peygamberine sahip çıkıyor. Dile getirilen bütün iddiaları reddederek Mekkelilerin stratejisine bizzat kendisi cevap verdiği gibi bu asılsız iddiaları dile getirenleri en ağır ifadelerle sıfatlandırıp sonlarının nereye varacağını haber veriyor. Böylece hem peygamberinin onlara cevap vermesinin önüne geçerek peygamberiyle müşrikler arasında bir polemiğin yaşanmasını engelliyor, hem de peygamberini zihnen ve ruhen koruma altına alıp söylenenlerin onu etkilemesine izin vermediği gibi müşriklere de anlayacakları üslupla gerekli cevap verilmiş oluyor. Yüce Allah peygamberine cephe alanların cevabını en üst perdeden en ağır ifadelerle bizzat kendisi vererek peygamberini bu isimlerle muhatap etmiyor. Çünkü peygamberin görevi müşriklere cevap vermek değil, inananlara rehberlik etmek. Kur'an müşrikleri sadece olumsuz sıfatlarla niteleyip gelecekteki hallerini haber vermekle de kalmıyor. Aralarındaki konuşmaları açık ediyor. İman edenlerle karşılaştıkları zaman inandık demelerine rağmen kendi aralarında biz onlarla alay ediyoruz dediklerini yüzlerine vuruyor. Bu durum müşriklerin kimyasını bozuyor. Kendini elit, soylu, asil, güçlü, muktedir, her şeyin hakimi gören bir zümre, bir anda hükmedemedikleri bir grup, kontrol edemedikleri bir olay ve yönetemedikleri bir süreçle karşı karşıya kalıyor. Attıkları hiçbir adım, yaptıkları hiçbir hamle kendi adlarına bir fayda sağlamadığı gibi muhataplarının sayısı günden güne artıyor. Ve bu artış yaşanırken Kur'an üslubuyla her seferinde kendini elit zannedenlerin otoritesini sarsıyor. Neticede Kur'an'ın üslubu Mekkelileri tedirgin ettiği gibi çaresiz de bırakıyor. Uluslararası anlaşmalar yapan, yarımadanın ticari ve dini hayatına yön veren müşrikler Hazreti Muhammed'in duruşu ve Kur'an'ın üslubu karşısında çaresiz kalıyorlar. Hazreti Muhammed'in maruz kaldığı duygusal şiddetlerden birisi de bir babanın en hassas noktası olarak görebileceğimiz kızları üzerinden gerçekleştiriliyor. Hazreti Peygamber'in kızlarından Rukiye ve Ümmü Gülsüm, Ebu Leheb'in iki oğlu ile nişanlıyken Ebu Leheb ve karısı sırf Hazreti Muhammed'i üzmek için hem Hazreti Peygamber'e hem de kızlarına ağır hakaretler ederek nişanı atıyorlar. Babalar ve kızları arasındaki ilişkiyi düşündüğümüzde bu olayın Hazreti Peygamber'i ne kadar üzdüğünü, ne kadar yaraladığını anlayabiliriz. Duygusal şiddetten sonuç alamayan Mekkeli müşrikler yöntem değiştiriyor. Bu sefer hedef fiziksel şiddetle Hazreti Muhammed'i davasından vazgeçirmek. Bu noktada geçtiği yollara dikenler yerleştirmek, boğmaya çalışmak, üzerine deve işkembesi dökmek gibi çeşitli yöntemler uyguluyorlar. Ancak buradan da arzu ettikleri hedeflere ulaşamıyorlar. Müşrikler Hazreti Muhammed üzerinden hedeflerine ulaşamayacaklarını anlayınca bu sefer de Kur'an'ı hedef alıyorlar. Kur'an'ın ifadelerinden hoşlanmadıklarında ya bize bundan başka bir Kur'an getir veya onu değiştir diyorlar. Hazreti Muhammed'in cevabı ise ben ancak bana vahyolunana uyarım, onu kendiliğimden değiştirmem mümkün değil şeklinde oluyor. Müşrikler tam tabiriyle işi yokuşa sürme adına Hazreti Peygamber'den ziraatin olmadığı Mekke'de yerden bir pınar fışkırtmasını, Mekke sokaklarından ırmaklar akıtmasını, hurma ağaçları ve asmalardan bir bahçeye veya altından bir eve sahip olmasını, gökten bir kitap indirmesini, hatta kendilerine Allah'ı ve melekleri göstermesini, aksi takdirde kendisine inanmayacaklarını söylediler. Burada bir konuya dikkatinizi çekmek istiyorum. Sonu ilan etmek, bir şeyin son kez yapılacağını söylemek büyük bir sorumluluktur. Ve son denildiğinde çok dikkatli olunması gerekir. Çünkü herkesin aklında son yapılan kalır. Her şey son üzerinden anlatılır. Süreci değerli kılan sonun nasıl olduğudur. Yüce Allah birçok defa görevlendirdiği peygamberler aracılığıyla insanları uyarmış, peygamberlerine insanları çaresiz bırakacak şekilde yardımcı olmuştur. Hazreti Musa'nın Kızıldeniz'i yarması, Hazreti İsa'nın ölüleri diriltmesi insanları çaresiz bırakan durumlardır. Yüce Allah son peygamberine sadece muhataplarını anlık olarak çaresiz bırakacak bir destek sunmamış. Bilakis ona öyle bir destek vermiştir ki tüm insanlık kıyamete kadar onun bir benzerini getiremeyecektir. Kur'an. Ve bu rahatlıkla peygamberine kendisinden olağanüstülük bekleyenlere şu şekilde seslenmesini istemiştir. Ben ancak Resul olarak gönderilen bir beşerim. Mekkeli müşrikler İslam tebliğinin geniş kitlelere ulaşmasını engellemek için ellerinden geleni yapıyor ve her yolu deniyorlardı. Erken dönemde İslam dinini tebliğ etmenin başlıca yolu insanlara Kur'an ayetlerini okumaktı. Hazreti Peygamber de insanların yoğun olduğu Kabe'ye giderek burada Kur'an okur ve insanları Allah'ın buyruklarından haberdar ederdi. Mekkeli müşriklerse Hazreti Peygamber ne zaman Kur'an okusa seslerini yükselterek veya çeşitli sesler çıkararak insanların Allah'ın ayetlerini duymasını engellemeye çalışıyorlardı. Açıkçası bu tavır Kur'an'ın insanların zihnindeki etki gücünü göstermesi açısından son derece önemli. Sadece duyarak, içeriğine, mahiyetine hakim olmadan dahi etkileyen bir söz. Hazreti Muhammed'in peygamberliğini ispatlamaya yetecek o muhteşem içerik. Müşriklerin Kur'an'a yaklaşımı bir Müslümanın bu içerikle ilişkisini güçlü tutmasının önemini göstermekte. Kur'an ile ne kadar sıkı bir bağ kurulursa Allah'a o oranda yaklaşılmakta, aynı zamanda insanı özünden uzaklaştıran tutum, davranış ve söylemlerin önemsizliği fark edilmektedir. Müşrikler Kur'an'ın insanlara ulaşmasını engelleyerek İslam'ı durdurmaya çalışıyorlardı. Çünkü İslam'a en karşıt olanları dahi kendilerini Kur'an dinlemekten alıkoyamıyorlardı. Hatta bir seferinde bir grup Mekkeli gün aydınlanırken karşılaşırlar.
Bu saatte nereden geldiklerini izah etmekte zorlanınca gece boyunca ibadet eden Hazreti Peygamber'i gizlice dinlediklerini birbirlerine itiraf ederler. Sonra da bir daha böyle bir şey yapmayacaklarına dair sözleşerek dağılırlar. Ancak ertesi gün yine karşılaşırlar. Bir kez daha sözleşirler. Üçüncü gün aynı manzara bir kez daha yaşanınca Mekkeli gençlerin kendilerini bu halde görmeleri durumunda İslam'a meyledeceklerinden korktuklarından bir daha Hazreti Muhammed'i dinlemeyeceklerine yemin ederek ayrılırlar. Bu örnekliğin akla getirdiği soru şu: nasıl bir motivasyon inanmadığı, inananlarına işkence yaptığı bir ortamda bir insanı gecenin bir vakti evinden çıkarıp Kur'an dinlemeye sevk edebilir? Nasıl bir duygu dünyası bu insanları üç gece üst üste bir başkasının kapısına götürebilir? Ve nasıl bir inat bütün bunlara rağmen aklı esir alabilir? İşte bu karaktere insan deniliyor. Esasen Mekkeliler Hazreti Muhammed'in kişiliğine ve karakterine dair söyleyecek sözleri olmadığını açıkça ifade ediyorlar. İnsani olarak onun sahip olduğu güzel meziyetleri anlatıp söylemlerinin akıl ve mantığa uygunluğunu, karakterinin verdiği güveni dile getiriyorlar. Bütün bu olumlu ifadelere rağmen inanmamalarının açıklaması ise ancak insanın irade ve tercih özgürlüğü üzerinden yapılabilir diye düşünüyorum. Her türlü olumlu kabule rağmen inanılmıyorsa bu ancak insanın kendi yolunu çizmesiyle alakalıdır. Bunda da bir sorun yok aslında. Sorun hesap günü geldiğinde bu özgürlüğün sonuçlarını kabullenebilmekte. Neyse, biz konumuza dönelim. Hazreti Peygamber sesini bastırmaya çalışanlara karşı yüksek sesle Kur'an okuyup insanların duymasını sağlamaya çalışmıştır. Ancak Yüce Allah bu konuda onu uyararak bu şekilde davranmaması gerektiğini ve vakarını koruması gerektiğini bildirmiştir. Bu da Müslümanlar için önemli bir hatırlatmadır aslında. Yapılanlarla çatışmaya girmek, onlara cevap yetiştirmeye çalışıp enerjiyi boşa harcamak yerine yolunda olmaya devam etmek. Unutulmamalıdır ki Allah inananlarla beraberdir ve sonuç her zaman inananların lehine olacaktır. Baskı ve eziyetin her türlüsünü denemelerine rağmen sonuç alamayan Mekkeliler, Hazreti Muhammed'i köşeye sıkıştırmak, onun karşısında kendilerine avantaj sağlayacak bir yol bulabilmek için Medine'de bulunan Yahudilerden yardım istiyorlar. Medine'ye giden müşrikler Hazreti Muhammed'in vasıflarını ve söylediklerini anlatıp kendilerine bir yol göstermeleri hususunda Yahudilerden destek istiyorlar. Yahudi bilginler de Muhammed'e geçmiş zamanlarda mağaraya sığınmış gençleri, Dünyanın doğusunu ve batısını dolaşmış olan adamı ruhun ne olduğunu sorun. Eğer bunları size bildirirse o bir peygamberdir, ona uyun. Aksi takdirde bir falcıdır, ona istediğinizi yapabilirsiniz diyerek bir anlamda taktik veriyorlar. Mekkeliler Yahudilerden öğrendikleri soruları vakit kaybetmeden Hazreti Muhammed'e soruyor ve cevaplamasını istiyorlar. Hazreti Muhammed sorularınıza yarın cevap veririm diyerek yanlarından ayrılıyor. Fakat bu sırada çok önemli bir noktayı es geçiyor. Hayatta her şeyin Yüce Allah'ın takdirinde olduğunun ifadesi olan inşallah ifadesini kullanmıyor. Yüce Allah da bu durumu hem peygamberinin eğitimi hem de Müslümanlara kıymetli bir örneklik olması açısından kullanıp bir süre vahiy göndermiyor. Bunun üzerine Mekke halkı Muhammed bize sorularınıza yarın cevap veririm diye söz vermişti. Ancak hala sorularımıza cevap vermedi diyerek dedikoduya başlıyor. Hazreti Peygamber'in vahyin gecikmesi sebebiyle iyice bunaldığı bir anda Cebrail soruların cevabını içeren ayetleri Hazreti Muhammed'e iletiyor. Tabii küçük bir uyarı ile birlikte. Allah izin verirse demeden hiçbir şey için şu işi yarın yapacağım deme. Evet, bu bölümlükte bu kadar. Bir sonraki bölümde insanoğlunun düşman ilan edip de imha edemediklerine karşı uyguladığı en eski yöntemlerden birini göreceğiz. Mekkelilerin yok edemiyorsan var et stratejisinden bahsedeceğimiz bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.